Ben
Merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane oyuna girdim. Ben video çekmeden önce biraz başlamıştım. İki tane arabam var. Şu an biraz para kazıyorum. Şöyle. Oh. Bak tekerlek aldım 4 tane. Camaro yapıyorum. Camaro.
Camaro.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi ben bayağı böyle araba kasmıştım önceden. Şurada 400 lira. O ne lan? Ay 5000 lira. Aldım şunu ben. Bak. Böyle. Bunu da alayım. Bunu alamıyorum. Param çok az bakın. Orada. Arkadaşlar. Birkaç ses gelebilir. Çünkü babam horluyor. Babam horluyor, tamam. Babam horluyor, uyuyor. Evet, babam, annem şimdi yandın diyecek. Horlaması kesilecek. Aşkım yandın lan. Tamam. Kesildi. Horlaması. Şimdi bunu da aldım. Şöyle 2'ye bir kanalı kalmış. Şimdi bunu kesmen gerek. Evet, şunu da alalım arkadaşlar. Şu an arabamızın sivil, ya sivil diyorum ya. Tekerlekleri hazır. Şöyle. Camaro yazıyor arkadaşlar şurada. Şöyle bak 7 yazıyor üstüne Camaro body. Bekle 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 bekle. Bekle amca bekle. Bekle bekle. Sepet sepet sepet. Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Bizimkiler ses çıkartıyormuş. Ben de zannettim babam oluyor. Şimdi ekleyeceğim. Arkadaşlar şöyle Camaro'nun benim ismimin ne olduğunu biliyorsunuz Metan. Lan vurma.
Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Şuraya alayım ben. Aldım burayı. Alamadım. Aldım. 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 Aldım bakın. Arkadaşlar tam olmadı. Bir şey lazım. Çok pahalı. Arkadaşlar bu arada bu benim 3. arabam. Camaro şöyle. Enes Batur'da var. Enes Batur kraldır. Ama şimdilik değil. Genç Osman. Genç YouTuber'lar geliyor. Yani biziz. Biz çocuğuz. Abimin kanalından dislike atmayın. Abone olun. Like atın. İsmini çok hatırlamıyorum. Mario Kart falan da.
Dur videoyu.
Geldim arkadaşlar. Bekliyorum, bekliyorum.
Camaro.
Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Şunu araba mı? Alalım. Camaro'm nasıl? Camaro. Camaro şekil önünden şekil. Sanki sen çok bir şey öğrettik abi. Abim de yanında. Arkadaşlar benim kanalıma da abone olun. Videom bak çok oluyor. Arkadaşlar. Ne? Mercedes mi? 7000 mi? Oha. Şimdi Mercedes'imizi aldık. 7700 mü? Üstten vuruyorlar ya böyle bacaklarıyla. O kadar vuramazlar diye düşünüyorsanız. Hayır, sopayla böyle yere vuruyorlar. Bekliyorum arkadaşlar. Biraz para kasacağım ben. Merhaba arkadaşlar. Oyuna geriye başladık. Paraya bakın ya, çok fazla oldu. Lan! Mercedes de gidiyor. Bunu alabilir miyim artık? Bunu da. Bunu da. Bunu da. Bunu da alayım. Ama bunu alamıyorum. Ama bunu alabiliyorum.
Camaro'ya hiç bindiğimizi görmediniz. Ben de size kaç basıldığını göstereceğim. Ay indim ya. Gene bineceğim. Ve buraya nasıl ışınlandığımı merak etmişsiniz. Şöyle. Arkadaşlar. Gidiyorsunuz ya. Tam şu direksiyonun orada mavi tuş var. Onun üstünde UGC yazıyor. Onun üstünde bir tane mor şey var. Orada da böyle şey gösteriyor. Haritadan bir şey gösteriyor. İşte ona basacaksınız, oraya döneceksiniz. Ben buradan genellikle böyle uçuyorum. Şöyle bakayım. Aa, sıkıştım. Hemen oh geldim. Ya da geri ışınlanacağım. Selamun aleyküm genco. Evet. Kardeşlerim ya da kuzenim falan girmiş olabilir. Bakayım.
Arkadaşlar ben Metehan'ın kuzeniyim. Şu an ben de onunla gireceğim. Arkadaşlar evet. Şimdi başlıyoruz.
Lan niye gittin? Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Şunu alayım ben. 4000 oldu param.
Arkadaşlar şu an ben de girdim. Kendisinden Roblox'ta. Siz Roblox'u bilirseniz.
Yazıyor işte.
Evet, Roblox diye. Roblox diye arkadaşlar.
Ben de yedim.
Arkadaşlar şu yükleyebilirsiniz onu. Roblox diye söyleyeyim. Evet, Roblox diye söyleyeyim. Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. İkide bir şey söylüyor abim. Arkadaşlar abim değişik değişik ses çıkartıyor. Daha çok daha çok bakma lan bana diyorum.
Dur arkadaşlar, ben şimdi onu bu yüzlerini kırayım.
Arkadaşlar başlattım.
Arkadaşlar gene başlattık.
Şu tekerleğin şeyini alayım. Emin evine gideyim. Emin evi nerede bilmiyorum.
Gelebilirsin.
Sosyal mesafeye çok yakın olmayın. <laughs> Salladım bu arada. <laughs>
Arkadaşlar şu an videodayız.
Ben biraz para kasacağım.
Arkadaşlar ben de.
Şöyle arkadaşlar. Biraz para kasıp geliyoruz.
Evet.
Ama para
Size görüşürüz. Kapat.
geri geleceğiz. Geri geleceğiz. Kapat diyor Emir Ali. Aslında
Kapat kapat.
Gene başlattık arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi evime ben döndüm. Hemen şöyle. Ama bu kadar reklam büyük gelirse çok mutlu olmam.
Evet arkadaşlar.
Yine. Merhaba arkadaşlar, geri döndük. Bitmiş zannetmeyin. Bu video biraz uzun sürecek. Şöyle bekleyelim şöyle.
Geri geldim arkadaşlar.
Şu Mercedes'i alayım ben.
Geri geldim arkadaşlar. Bunlar birazcık çılgın.
Yumurtalama. Evet, Mercedes Benz. Gazlar yok bize, geri vites. Of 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 of, şurada bak şurada. Neyse arkadaşlar, ben o arabadan bu balık geleyim ben. Hemen şuradaki duvarı öreyim.
Hayır hayır. Baba.
Merhaba arkadaşlar, geri döndüm. Hop, şunu alayım ben. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Şunu da alayım. Of of. Of. Erkek ya.
Arkadaşlar şu an bu minnoş kafa. Sonra da
Merhaba, merhaba arkadaşlar, geri geldik. Kaşların arasına domdomuşum yerim. Domdomuşum yerim. Bir havacı yara. Geldim arkadaşlar. 2 saniyede durdurdum. Ay. Çıkarmayana kadar ben. Ulan ben arabaları bitirdim mi? Ulan ben arabaları bitirdim mi? Ben arabaları bitirmişim ben. Arkadaşlar biraz para kazıp geliyorum. Hadi ben geleceğim 2 dakikalığına. Biraz para kazanacağım, geleceğim.
bu Mert olsun.
Geldim arkadaşlar. Şunu alalım. Ama alamıyorum. Neden para? Bol para bizde, şöhret bizde.
Dinleme. Arkadaşlar şu an ben de oyundayım. Mesa'nın yanına gelemiyoruz çünkü bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Evet, çok güzel bir şey. Çünkü ben de bilmiyorum şapşiko. Ay. Neydi lan?
Ayiko altına sıçmışsın. Hatırladım. Hatırlamışken söyleyen dedim. Ama söyledim. Arkadaşlar dünyanın en iyi 1500'lük euro'luk 300 500 6 milyon adamın arabasını çaldı. Çok çok çok. Şimdi ben arabamı çıkartayım hemen. Mercedes Benz. Oğlum araba diyorum lan. Otur demiyorum. Ha, ben bu arabayı mı dedik sana? Hem buraya çağırmayacağım. Dokluyum. Arkadaşlar 2 saniyeni bunu Honda Civic'i görebilirsiniz. Honda Civic tamamlandı.
Evet arkadaşlar, şu an Roblox'u alttan indirin videolarımızı.
Tamamlandı.
Herkes izlesin, like atın ve abone olun. Vallahi çok seviniriz.
Evet.
Bütün videolar çekeriz arkadaşlar.
La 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 do.
Hadi. Evet, gene oynuyoruz oyunları.
Hı hı.
Maşallah.
Evet. Yanımda Hasan var.
Arkadaşlar evet benim kardeşim.
Arkadaşlar ses gelebilir. Merhaba ya arkadaşlar, geri geldim. Şöyle bekle bekle.
Arkadaşlar para kaçıyorduk çünkü.
Evet, para kazanıyorduk.
O yüzden.
Evet arkadaşlar, ilk tekerleğimiz hayırlı uğurlu olsun.
Bitti, iki tane tatil gitti.
İki tanesi bir tane daha lazım.
Evet.
Demiş. Yuh, nereye gösteriyorum?
Di. Tu ba artık gitti.
Arkadaşlar bunu alabiliyormuşum. Bu ne? Oturma sayısı 2. Evet arkadaşlar.
O koca kafalı Ömer Ata. Abisi geldi. Evet.
Bütün bizim suale koca kafalı. Arkadaşlar videoyu 2 dakika durduracağım. Kavga çıktı. Merhaba arkadaşlar, kavga çıktı.
Evet. Kavga çıkmıştı o yüzden. Arkadaşlar şu an bunların birazcık beyni gitti. Evet. Biz başka bir odaya geçip geliyoruz. Hadi geç.
Hadi.
Geç burada.
Ya ben mi ses çıkarıyorum? O beni sen çekmez. Gidin. Git gidin. Ben girerim. Girdim. Geri geldim arkadaşlar.
Evet Mete. Bak, ses yapıyorsun muydu?
Geldim. Arkadaşlar çok ucuz arkadaşlar. 17 bin. Ucuz. Şimdi satın alacağım. Of, VIP'ymiş be. Arkadaşlar YouTuber'larda Roblox'ta tek Roblox olmayan benim ya. Herkesin boynunda neden Robux'i var? Benim niye Robux'im yok? Arkadaşlar para kazanıp geliyorum. Arkadaşlar video bitti. Bay bay.